Ya sen de işini yapıyorsun, ben de işimi yapıyorum. İzin verilmez sonra işim bitmez. Abi mantı, ben de şu an mantı yok abi. Senin sesini duyacağız yani. Abi gerek yok yani. Vallahi.
Yok, benim kendi adıma zarar gören bir şeyim yok. Son anda arabamızı kurtarabildik buradan. Ben herhalde burada 30 seneden beri buradayım. Bu kadar büyük bir afet görmedik. Dalgalar çok yüksekti. Şu önümüzdeki görmüş olduğunuz evlerin üzerinden dalgalar geliyordu.
Yani bu büyük bir afetti. Rabbim şükürler olsun gibi can kaybı zuhur etmedi. Buradaki restorancıları, kardeşlerimizin binalarında, restoranlarda zararlar var. Can kaybımız yok. Buna şükrediyoruz.
Dalgalar nereye kadar geldi efendim?
Dalgalar hemen hemen camiye doğru gitti yani. Tuvaletler biraz şu ilerideki restorantı ve tuvaletlere kadar gitti. Zaten görünüyor, bütün dalgaların gittiği yerler belli. Kütlesi ağır olan asfaltları söktü.
Evet.
Yani en büyük şeyimiz can kaybının olmaması. Elhamdülillah.
Teşekkür ederim. İsim soyisim nedir efendim?
Bünyamin Öztürk, burada 32 seneden beri ikamet etmekteyim. Burası gerçekten İstanbul'un Garipçe, şirin bir beldesi. Restoranlarıyla meşhur, balıkçılığıyla meşhur, sakinliğiyle meşhur bir yer. Rabbim başka kaza bela vermesin diyelim.
Tuğla bak. Çekebilir misin?
Ama görüntü yapıyorsunuz ama sizden de bir görüntü alalım.
Abi şurada görmüş olduğun abi duvar. Evet abi, hoş geldin abi. Boğaziçi'nden mi geliyorsun abi?
Boğaziçi'nden, Boğaziçi'nden.
O şeye çok selam söyle.
Şuraya git. Çektin mi? Şuraya gidelim abi.
Eski hali böyleydi abi.
Ben at abi fotoğraflarını onu kullanmışım.
Nereden nereye geldi bak abi. Evet abi, şu görmüş olduğunuz, bulunduğumuz alanla birlikte komple burası salonumuz. Bu yıkılan olduğu yer komple salonumuzdu. İnsanlarımızı, misafirlerimizi burada ağırlıyorduk. Ahşabımız, sahilimiz dümdüzdü böyle. Gördüğünüz gibi her şey talan oldu. Yani mağduruz. Mağduruz. Çok mağduruz. İnanılmaz derecede mağduruz.
Efendim öncelikle işletmemizde yaklaşık 10-15 kişi burada ekmek yiyordu. İşletmemiz şu anda pert olmuş vaziyette. Biz burada kesinlikle bu dalganın olacağını bekliyorduk. Gerekli tedbirlerimizi aldık ama her ne kadar tedbir de alsak dalga çok kuvvetliydi, çok büyüktü. Çok büyük bir yıkım oldu içeride. Kullanılamaz hale geldi. Buradan bütün devlet büyüklerimizden bir el uzatmasını, dükkanımızın tekrardan eski haline getirilmesi için destek olunmasını bekliyoruz. 10-15 kişinin ekmeği yazık günah, bir el atılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi dalgadan ötürü işletmemiz çok büyük zarar gördü. Bu kadar beklemiyorduk. Dalga yaklaşık hemen hemen her türlü yere çok büyük zararlar verdi ama burada en büyük zararı bizim işletmemiz gördü. Kullanılamaz hale geldi. İsterseniz siz de hani içeriği de bir görüntüleyin, duruma bir bakın.
Peki efendim, siz galiba burayı yeni devraldınız.
Evet, yaklaşık iki ay önce, 2,5 ay önce devraldık.
Peki
Yani bizim burada şu anda aktif olarak sigortamız yok. Sigortasız bir işletmeyiz.
Ettiğini söyleyebiliriz. Dün bu dalgaların boyları yaklaşık 15-20 metre civarındaydı ve görmüş olduğunuz gibi sahilde bulunan restoranlara ve zarar vermişti. Tabii ki burası İstanbul genelinde balıkçılığın ve balıkçılık turizminin gelişmiş olduğu bir adres Sarıyer Garipçe. Şu anda kameraman arkadaşım Erhan sizlere dalgaların vurduğu restoranların son halini gösteriyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hala dalgaların boyları yükselmeye devam ediyor ve dalgalar kırıcı bir şekilde etkisini sürdürmeye devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi dün bu alanın tamamında dalgalar etkili olmuştu. Dalgalar balıkçı barınaklarının ve restoranların olduğu